Oğuzgaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle silahlı arena oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Bu benim küçüklüğümün oyunu. Böyle kıtırı hani berbat bilgisayarlarda en fazla oynadığımız oyun bu. Bu oyun bile kasardı artık. Şimdi oynadığımız oyunlar ne kalır ki ona? Bunlar bile kasardı böyle. İnternet oyunu arkadaşlar. İnternetten üzerinden oynanabiliyor. Silahlı arena hoşunuza giderse açıp oynayabilirsiniz. İki kişilik oynanabiliyor arkadaşlar. Arkadaşınızla beraber. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Senaryolu oyna diyelim. Eğitim 1. Şimdi buradan işte ikinci oyuncuyu ekleyerek arkadaşınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Benim her zaman kullandığım bir adam tarzı. Şimdi edevatımız ne olsun? Şuradan sıkıp kapatacağım arkadaşlar. Edevatımız ne olsun? Müzikten arkadan ses yapıyor ondan. Ekstra güç yapalım. Çünkü şu andaki şeyimiz güç değil. Bölümü başlatalım. Evet. Jejo. Allah neyle vuruyoruz lan? Neyle vuruyorum? Bomba, ateş, çak, eğitim. Oğlum, oyunu unutmuşuz lan. Ateş diyor. Oğlum J tuşu değil miydi ya? G miydi? Ha, G. Ü'yle de bomba atıyor. Aynen aynen. Böyle ne, bu ne ya? Yarım el böyle şey. 3 canı varmış. Tamam o zaman. Hemen bitirelim bunu. Şu 2 can. Böyle kafasına silah fırlatıyor bir de mermi bittikten sonra. Şöyle pa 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 pa. Bu Deagle arkadaşlar. O çat böyle kafaya vuruyor bir tane Deagle. Tamam, bitti. Evet. Evet, silahlarımızı aldık. İşte bu adamdan nefret ederdim arkadaşlar. Hiç sevmezdim. Şerefsiz. Kürt Osman. Zah. Vurdun beni lan. Hah, ne oldu? Arkadaşlar sarıyor aslında bir bakıma. Böyle 2 vs 1 yapılan şeyler de var. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Jetpack. Jetpack'le böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Hadi go go. Ne aldın lan sen? Gitmiyor lan geri. Şerefsiz. Git lan. Al işte ya. Ölmeyeceğim lan. Ne oldu lan? Ne? Jetpack'im de gitti senin yüzünden. Geri zekalı insan. Ha, görünmez olmak berbat bir şey arkadaşlar. Hiç. Çünkü ne yaptığınızı kendiniz de göremiyorsunuz. Zaten rakip, sadece rakip görmese siz görseniz yine iyi. Hiç kimse göremiyor sizi. Allah'ın zaten çok durdun sen. AWP en sevdiğim silah. Tek o bir vuruyorsunuz adama değdiği anda uçuyor yani.
İşte böyle sıçabiliyor oyunun içine. Ama düştük geri zekalı. İşte görüyorsunuz, böyle oluyor. Evet, bu da gitti. Çat çat. Şöyle uçalım. Çat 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 çat. Uf, uf, sağlammış ha. Güzel. Son can. Evet. Çat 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 çat. Yine kazandık. Mükemmel. Bakalım bu sefer hangi silahlara verecek. Zıplama verdi. Pompalı verdi. Evet, öbürünü bilmiyorum. Adını bilmiyorum. <laughs> Silahlarla aram hiç yoktur. Silah oyunlarına bayılırım ama silahları bilmem. Ha, bu bak, bu çok güzel. Bu çok sevdiğim bir şey. Bunda şimdi adam öldürdükçe bakın şimdi göstereceğim. Adam gitti ya şimdi seviye atlatıyor bizi silahta. Bunda kutu mutu düşmüyor. Diğerlerinde düşüyor, bunda düşmüyor. Bunda adam öldürdükçe seviye atlıyoruz böyle. P90 verdi. Uf, ça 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 ça. Müthiş bir silah. Şurada arkadaşlar mermimiz yazıyor. Şu kısımda fareyle göstereceğim de. Şu kısımda mermimiz gösteriyor. 12 tane mermisi var bunun. Ama bu pompalı. Ondan böyle mermisi az. Çat, tamam, bu da gitti. Bu da AWP kadar olmasa da, yani sniper kadar olmasa da bayağı gördüğünüz gibi ittiriyor. Adam geri gelme ihtimali olmuyor. Mesela bu çok güzel. Bu çat. Bu müthiş bir şey zaten. 15'te bitiyor galiba. Ben mesela şimdi pat. Nice shot. Hadi bakalım, adama şey vermeden, bir kere beni düşüremeden. Aa, o tamam. Oyunu unutmamışım ya ben bunu ben en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. Şu anda AWP verdi elimizde. AWP var. Çat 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 çat. Bunun adı neydi ya? Adını unuttum. AUG verdi. Uf, müthiş, bayılırım. Böyle tarardım adamı. Çat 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 çat. Git lan. Ha. 30 mermi bırak. Ha bak. İşte arkadaşlar mermi biterse eğer bir küme mermi bittiğinde sizi bir küme aşağı atıyor silah. Eğer o mermi bitmeden bunu öldürseniz yukarıya atıyor. Mesela 14 oldum. Şey nerede? Neydi lan bunun adı? Neydi lan? Unuttum adını. Şöyle en ağır silah böyle 5 CS'deki en ağır silah bu. Evet, son. Bitireceğim. Uf. O. Çat. Müthiş bitti. Evet, güzel. Evet, bir bölüm daha mı? Şu yarısını oynayalım yani. Yarısını bitirelim. Eğer severseniz şuraya kadar oynayacağım. Eğer severseniz. Aa, bunda iki kişi var işte arkadaşlar. İkisinin canı da ben... Ay, bunda bir kişi var ama bu şey kopyasını çıkartıyor. O kopyası da bayağı bir hasar bırakıyor yani üzerimizde. Aldı silah, aferin.
Bomba bırakabiliyoruz. Bomba bırakmayıp da işte bunun şeyi var. Çakal. Fırlat beni bomba. Ya oraya değil beyinsiz. Ya of, ilk defa düştük aşağı, evet. Abi sana AWP verin. Ya of. Çok sinir bozucu ya ama sıçtım ben yine. Patla sen de ya, git. Player 1. Her zaman en iyisidir. Bu sefer ben alacağım o lanet silah. Sana yok. Oo, shot shot shot. Boom. Boom. Abi niye çok az tek tek tek. Ay senin, konuşamadım da. Düş lan artık. Benim bunda en sevdiğim bir tane var. Onun o açılması bayağı kaçıncı yerde açılıyordu ya. Başladığınızda böyle bir tane silahla başlıyorsunuz. Güzel bir ooo abi en güzel silah. Çat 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 çat. Ha ben bununla oyunu bitiririm herhalde ya. Şöyle lag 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 lag. Çat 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 çat. Tamam. Evet. En mükemmel. Bu map'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Full bomba yağıyor. En fazla ölümü bunda olacak herhalde. En fazla, bayağı fazla olacak. Hem de bu iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor bu adam. Bir de üstüne pis bomba koyarsak var ya. Oy coşuyor. Ya Allah. Nasıl senin belanı vermesin ya. Git lan. Biz bunu bir türlü geçemezdik yani. Bir tek bu map'i geçemezdik. Şimdi görünmez oldum. Kendimi de göremiyorum. Helal olsun. Ah, öldüm. Gördüğünüz gibi. Bok gibi bir şey görünmezlik. Almayın. Hiç tavsiye etmem. Oynarken almayın. Hem güzel aldırmadık. Boom. Hem geri dönüş yok onun. Ha, bu güzel mesela. O hızlandırıyor. Huww. Bomba bu map'in en iyisinden biri desem. Bu roket sonra da bu yani. Tamam sen git bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Boom. Sen hadi git bakayım. Boom. Boom. Allahu Ekber time because I will you. Lan neredesin Angut? Git lan. Ne? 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 Allah. Oo. Headshot. Müthiş. Kapak olsun bu da sana koçum az. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Eğer bu videom 20 like'ı geçerse şu son iki kısmı da oynayacağım. Şu silah değilse nefret ediyorum. Adamda minigun var. Bütün kafana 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 vuruyor. Berbat bir şey. Şu var. Bunlar iki kişi. Bunlar uzun sürdürür. Bayağı onun için yapmıyorum. Şu tavşan hileli avantaj. Bu zaten full. Bu tavşanda bir roket var. Gitmiyor abi. Full uçuyor böyle.
O kadar sinir bozucu değil ama bu da görünmez oluyor. Şu zaten hayalet, direkt görünmez adından anlaşılacağı gibi. O silah delisi de full minigun'la en nefret ettiğim oyuncu. Biz bunu iki kişi anca yeniyorduk yani. Hatta yenemiyorduk. Biz 5-10 kere 20 kere denediğimi hatırlıyorum ben bunu yenmek için. Ondan sonra alıştık, kolay kolay yendik. Öyle arkadaşlar, şimdi 4 bölümünü çektim. Eğer video güzel like'lar 20 like geçerse ben bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Küçüklüğümün oyunu öylesine video olsun diye çektim arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devamını çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.